Yapıyorsun.
Çocukluk yapmıyorum ben. Ben benim artık akıl sağlığım. Ben artık sayenizde kendimde değilim. Değilim yani. İkiniz para kazanacaksınız diye beni yakıyorsunuz ya. Lanet olsun size de kazandığınız paraya da.
O bıçaklar ne ya? O bıçaklar ne?
Gel, gel kendimi öldüreceğim ya seni öldüreceğim artık insan dayanamıyorum. Ya benim yüzümü, benim yüzümde bana iftira ediyorsun. Telefonunda var diyorsun.
Olduğunu sen de biliyorsun.
Hayır, asla yok. Asla yok. Asla öyle bir şey yok. O yüzden arabamın içine AirTag koyuyorsun. Beni sürekli takip ettirmek için mi?
Benim AirTag mi koymuşum arabana? Benim arabam anahtarlık o.
Bilerek koydun. Anahtarlık değil, bilerek AirTag koymuşsun.
Hmm.